Hoş geldin ağam.
Ayşe, Sıla'nın valizini hazırla. Benim valize de eşyalarımı koy.
Yolculuk mu var ağam?
Evet.
Kaç gün sürecek ha? Ne kadar çamaşır koyayım diye soracaktım ağam.
Uzun sürecek.
Düğünün ertesi gün ne işler var anlayamadım gitti. Gelme de demek olmaz.
Merhaba baba.
Merhaba oğul.
Müsaadenizle ağa.
Tamam Şivan.
Nasılsın baba?
Tansiyonum çıkmıştır gene. Ama iyi ya. Akşamlar amcaların gelecekler yemeğe.
Zinar amcam mı?
He. Cihan gitmeden önce gelirim dedi.
Cihan'ın gidesi yokmuş. Öyle duydum.
Her onda bir şey var bakalım.
Anam yok mu?
Kızının hasretine dayanamayıp Celillere gitti. Neredeyse gelir. Ah işte geldi. Kızım gördün mü? Kızım nasıl? İyi mi?
Gördüm. Nasıl olsun kızın? Ayşe'nin durumu neyse bu evde onun da durumu odur.
Dudağına ne oldu Sıla?
Yok bir şey.
Ne demek yok bir şey? Kendiliğinden mi oldu?
Yok bir şey diyorum.
Ana?
Azat vurdu.
Ne?
Azat vurdu diyorum. Oğlum, abisidir döver de sever de.
Bırak ana.
Yine derlendin oğul. Azıcık dur.
Ağam arkasından seslen, gidip de ne edecek?
Aziz. Siz de gidin. Yalnız bırakmayın ağayı.